Ordu'da Altınordu Belediyesi'nin öncülüğünde Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören'in büyük önem verdiği Karadeniz'de bir ilk olan Down Menekşe Kafe 21 Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü'nde özel bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Down sendromlu gençlerin çalışarak sosyal hayata katıldığı Down Menekşe Kafe'deki bu özel günde tango, yöresel oyunlar ve diğer etkinlikleri izleyelim.
Bu geldiğim için çok mutluyum. Belediye başkanına çok teşekkür ederim. Sevgiler kal.
Ben orada çalışmak istiyorum. Çay yapıyorum. Kahve yapıyorum.
Ekmek yeme, tamam mı?
Yemek yapıyorum.
Mutluyum. Yani güzel bir etkinlik. Öğretmenlere teşekkür ediyorum. Güzel bir kafe, gelsinler, bu çocukları görsünler.
Ben çok teşekkür ederim. Bu kafe geldiği için çok mutluyum.
Çalıştığım için.
Çalıştığım için öğretmenim çok teşekkür ederim.
Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Benim aşkım için çok teşekkür ederim. Sevgiler kal.
Böyle bir imkan verdiği için Aşkın Tören'e çok teşekkür ediyoruz.
Belediye için teşekkür ederim. Aşkım için teşekkür ederiz.
Bugün çok çok mutluyuz. Yani onların mutluluğunu gördükçe biz daha daha çok mutlu oluyoruz. Çünkü bugüne çok çok hazırlandılar. Yani bugün onların bayramı. Kendi elleriyle birlikte burada hazırlıklar yaptılar. Kurabiyesinden tutun cupcake'ine kadar her şeyi kendileri hazırladılar. Onları biz mutlu görünce daha daha mutlu oluyoruz. Bizim kursumuz var burada. Menekşe Kafe aslında onlar için yapılan pilot bir uygulama. Şu an Karadeniz'de tek zaten bu. Burada ikramlıkları, hazırladıkları yemekleri müşterilere kendileri götürüyorlar, kendileri servis ediyorlar, kendileri hazırlıyorlar. Bu da müşterilerimizi çok mutlu ediyor açıkçası. Onlar mutlu, biz mutluyuz. Onlar herkesten artı bir öndeler. Yani biz burada hem lezzette artı bir öndeyiz onlarla hem de diğer insanlardan artı bir öndeyiz. Çünkü onların mutluluğunu görmek bizi de çok çok mutlu ediyor açıkçası.
Çocuklarımız zaten depremden çok etkilenenler, onların ailelerinden de depremzede olan kişiler var ve çok üzüldüler bu duruma. Biz de ne yapabiliriz diye düşündük. Çocuklarla beraber karar verdik. Hep birlikte çocuklarımıza kurabiye hazırladık. Bir de onlar böyle çok değer verdiği eşyalarını getirdiler. Onlara hediye gönderebilmek adına. Onları paketledik, gönderdik. Aslıncığım değil mi? Ne yaptık biz? Paketledik ya kurabiyeleri.
Paketledik, yaptırdık.
Onlar da çok mutlu oldu. Bazı öğrencilerimiz notlar yazmışlar Şenay. Çok mutlular.
Mutluyum.
Biz de çok mutluyuz. Bugün onların günü. İyi ki varlar. Sevgi her şeyi iyileştiriyor. Ben öyle düşünüyorum. Hani onlar bizden farklı değil. Sadece bir kromozom fazlalığı var. Onlar farklılıklarıyla güzel. Biz onları her haliyle, her şekilde çok seviyoruz. İyi ki varlar.
Dileğimizi diledik mi? Evet. 1, 1,